Sevgili takipçilerim merhabalar. Bu videomuzda astrolojide 3. evde Balık burcunun yorumlarını paylaşacağım. Sizin de astrolojiye ilginiz varsa, daha fazlasını ve her hafta burcunuzun yorumlarını öğrenmek istiyorsanız, kanalımıza abone olmayı, videoyu beğenmeyi, bildirimleri açmayı ve sevdiklerinizle paylaşmayı unutmayın. Hep birlikte daha güçlü olalım ve gezegenlerin hayatımızdaki etkilerini keşfetmeye devam edelim. Astrolojide 3. evde Balık burcunun bireysel etkileri. 3. evde Balık burcunun bireysel etkileri ve ayrıntılı analizini yapalım. 3. ev, kişinin düşünce tarzını, iletişim biçimini ve yakın çevresiyle olan etkileşimlerini temsil eder. Balık burcu burada yerleştiğinde, bireylerin iletişim tarzı oldukça sezgisel, hayal gücüne dayalı ve bazen soyut olabilir. Bu kişiler, kelimeleri sadece bilgi aktarımından öte, duygusal bir ifade biçimi olarak kullanma eğilimindedirler. Balık burcunun etkisiyle, düşünceler ve duygular genellikle karmaşık ve derindir. Bu kişiler, söyledikleri şeylerden çok, söylediklerinin arkasındaki duyguları, anlamı ve niyetiyle daha fazla ilgilenirler. Sözlü ifade, çoğu zaman sezgisel bir şekilde şekillenir ve konuşmalarında hayal gücünün etkisi büyük olur. Bu durum, bazılarına aşırı soyut ve belirsiz gelebilir. Çünkü balık, net ve kesin ifadelerden ziyade, daha çok belirsiz ve akışkan bir iletişim tarzını benimser. Yazılı iletişim ve kreatif yetenekler. Üçüncü evde Balık burcu, yazılı iletişimi de yaratıcı bir alana dönüştürebilir. Bu kişiler, özellikle yazı yoluyla kendilerini ifade etmeyi severler. Şiir yazma, öyküler oluşturma ve yaratıcı yazarlık gibi alanlarda başarı gösterebilirler. Duygusal derinlik ve hayal gücü, yazılarında kendini gösterir. Ancak, yazılı iletişimde de bazen somut bir anlam veya net bir yapı yerine, daha çok sezgisel ve soyut bir tarz ortaya çıkabilir. Bu kişiler, yazılarını genellikle bir içsel dürtüyle, akışa bırakarak yazarlar. Balık burcunun bu yerleşimi, yaratıcı bir yazarlık yeteneği geliştirebilir. Ancak bu yazılar bazen anlam açısından karmaşık olabilir. Çünkü duygular ve sezgiler daha ön planda olacaktır. Düşlemler ve hayal gücü. Üçüncü evde Balık burcu yerleşiminde, düşünceler ve hayaller birbirine sıkı sıkıya bağlıdır. Bu kişiler, bazen gerçeklikten koparak, hayal dünyasında yaşamaya eğilimlidirler. Bu eğilim, kişiyi soyut düşüncelerle meşgul edebilir ve günlük yaşamla ilgili pratik işlerin ihmal edilmesine yol açabilir. Balık burcunun etkisiyle, bu bireylerin zihinleri çok hareketlidir ve sürekli olarak hayal kurma, geleceği düşünme ve sezgisel olarak olayları anlamlandırma eğilimindedirler. Ancak bu durum bazen onların gerçek dünya ile olan bağlantılarını zayıflatabilir. Çünkü balık doğası gereği hayal gücünü ve sezgiyi ön plana çıkarır. Düşünceleri bazen belirsiz ve net olmayan bir biçimde şekillenir. Bu da başkalarının onları anlamasını zorlaştırabilir. Küçük yakın çevre ve iletişim ilişkileri. Üçüncü ev, kişinin kardeşleri, yakın arkadaşları, komşuları ve çevresindeki diğer yakın ilişkileriyle olan bağlarını da ifade eder. Balık burcunun etkisiyle, bu ilişkiler genellikle duygusal ve empatik bir temele dayanır. Bu kişiler, çevreleriyle duygusal bağlar kurma ve onların ihtiyaçlarına karşı duyarlı olma eğilimindedirler. Kardeşler veya yakın arkadaşlarla olan ilişkilerde, bazen aşırı fedakar veya kendi sınırlarını zorlayarak yardım etme isteği olabilir. Bu yerleşime sahip kişiler, çevrelerindeki insanlara yardım etmeyi, onları anlamayı ve onlarla derin duygusal bağlar kurmayı severler. Ancak, bu duygusal bağlar bazen onları zor durumda bırakabilir. Çünkü başkalarının duygusal yüklerini taşıma konusunda zorlanabilirler. Ayrıca, Balık burcunun etkisiyle, çevrelerindeki insanlar bazen gerçek niyetlerini ve hislerini gizleyebilir. Bu da iletişimi karmaşık hale getirebilir. Sezgisel anlamlandırma ve bilinç dışı iletişim. Üçüncü evde Balık burcu yerleşimi, kişinin sezgilerini ve bilinç dışı algılarını da iletişimlerine dahil etmesine neden olabilir. Bu bireyler, başkalarının hislerini, duygularını ve düşüncelerini doğrudan algılayabilir. Hatta konuşmasalar bile birinin ruh halini hissedebilirler. Bu kişilerin iletişimdeki gücü, kelimelerden çok, sezgisel anlamlandırmada ve duygusal zekada yatar. Çevrelerindeki insanlarla iletişimlerinde, genellikle sözlerin ötesindeki anlamları ve alt metinleri hissedebilirler. Ancak, bazen bu sezgiler yanıltıcı olabilir. Çünkü Balık burcu bazen aşırı duyarlı ve duygusal olabilir. Bu nedenle, sezgisel iletişim kurarken yanlış anlamalar ve hayal kırıklıkları yaşanabilir. Balık burcunun etkisiyle, bilinç dışı algılar bazen konuşmalara ve davranışlara yansıyabilir. Bu da başkaları tarafından zor anlaşılabilir. Eğitim ve öğrenme yaklaşımı. Üçüncü ev, eğitimi ve öğrenme biçimini de sembolize eder. Balık burcunun burada yerleşmesi, bireyin öğrenme stilinin daha soyut, sezgisel ve yaratıcı olacağını gösterir. Bu kişiler, geleneksel eğitim yöntemlerinden ziyade, daha fazla keşfetmeye ve hayal gücüyle öğrenmeye eğilimlidirler. Dersleri veya bilgiyi öğrenirken, soyut düşünceler ve yaratıcı yaklaşımlar kullanmayı tercih edebilirler. Ancak, bu öğrenme tarzı bazen pratik ve somut bilgiden uzak olabilir. Eğitim süreçlerinde, daha fazla duyusal deneyimlere, maneviyat ve hayal gücüne dayalı derslere ilgi gösterebilirler. Bu kişilerin öğrenme tarzı, öğretmenlerinin veya eğitmenlerinin sezgisel ve yaratıcı olmalarını gerektirebilir.
Balık burcu, duygusal ve ruhsal bağ kurarak öğrenmeyi daha verimli hale getirebilir. Sonuç. Üçüncü evde Balık burcu yerleşimi, bireyin iletişim, düşünce ve öğrenme tarzını oldukça derin ve sezgisel bir şekilde etkiler. Bu kişiler, duygu ve hayal gücünü ön planda tutarak iletişim kurarlar. Sözlü veya yazılı ifadelerinde somut bir yapıdan çok, sezgisel bir akış hakimdir. Bu durum, onların zihinlerini sürekli olarak soyut düşünceler ve yaratıcı hayallerle doldurur. Bu bireyler, kelimelerle değil, daha çok duygusal ve sezgisel bir düzeyde iletişim kurma eğilimindedirler. Bu özellik, onları çok empatik, derin düşünen ve başkalarının duygusal hallerini çok iyi anlayabilen insanlar yapar. Ancak, bu sezgisel yaklaşım bazen başkaları tarafından anlaşılmayabilir ve bu da yanlış anlaşılmalara neden olabilir. Balık burcunun bu yerleşimi, kişinin çevresiyle olan ilişkilerini derinleştirir ve onları daha anlamlı hale getirir. Bu bireyler, kardeşleri, yakın arkadaşları veya komşuları gibi küçük çevreleriyle çok güçlü duygusal bağlar kurma eğilimindedirler. Onların iletişim biçimi, karşılarındaki kişilerin duygusal ihtiyaçlarını anlama ve onlara karşı duyarlı olma üzerine kuruludur. Ancak, bu empatik yaklaşım bazen onları başkalarının duygusal yüklerini taşımaya zorlar ve kendi sınırlarını aşmalarına yol açabilir. Bu durum, kişisel sınırlar ve duygusal dengeyi sağlama konusunda zorluklara yol açabilir. Düşünceler, hayal gücü ve sezgiler arasındaki güçlü bağlantı, Balık burcunun etkisinde olan 3. evde, bireyi bazen gerçeklikten koparmaya da meyilli hale getirebilir. Bu kişiler, daha çok soyut düşüncelerle ilgilendikleri için, somut ve pratik bilgilere dayalı iletişimde zorlanabilirler. Hayal dünyasında kaybolma eğilimleri, günlük yaşamlarında pratik ve mantıklı düşünme becerilerini zaman zaman geride bırakmalarına sebep olabilir. Bu durum, eğitim veya kariyer hayatlarında da zorluklara yol açabilir. Çünkü bu bireyler bilgiye daha çok sezgisel ve yaratıcı bir açıdan yaklaşırlar. Bununla birlikte, bu yerleşim, kişiye yüksek bir yaratıcılık ve hayal gücü kazandırır. Videomuzu izlediğiniz için teşekkürler. Eğer buraya kadar izlediyseniz, astrolojiye olan ilginiz kesinlikle çok büyük. Videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Çünkü her gün yeni ve heyecan verici astroloji içerikleriyle karşınızda olacağız. Ayrıca, sevdiklerinizin de bu bilgileri keşfetmesini istiyorsanız, videomuzu paylaşmayı unutmayın. Yeni videolarımızdan anında haberdar olmak için bildirimleri açmayı da unutmayın. Sizin yorumlarınızı, sorularınızı ve astrolojik merak ettiklerinizi çok merak ediyoruz. Yorumlarınızı bekliyoruz. Astrolojinin gücüyle daha fazla keşif yapmak için kanalımıza katılın. Birlikte büyüyelim ve büyük bir aile olalım.